Knmaster K N altı bin yüz ve K N bin iki yüz cihazlarını birbirine bağlamak için iki cihazı da eşleşme moduna sokmamız gerekiyor. Bunun için öncelikle K N altı bin yüz cihazını evrensel intercom moduna almamız gerekiyor. Cihaz açık durumdayken üst taraftaki mod tuşunu kullanıyorum.
Intercom.
Evrensel intercom moduna girdim. Evrensel intercom modundayken üst taraftaki yine mod tuşuna basılı tutuyorum. Mavi ışık hızla yanıp sönmeye başlayacak.
Bluetooth bağlantısı kesildi.
Mavi ışık hızla yanıp sönmeye başladı. K N bin iki yüz cihazından da önce bu intercom tuşuna basarak intercom modunu aktif hale getiriyorum.
Intercom eşleşme modu.
Intercom eşleşme modu dedi. Daha sonra bu çok fonksiyonlu tuşa beş saniye boyunca basılı tutuyorum.
Eşleşme modu.
Eşleşme modu dedi. Daha sonra altı bin yüz cihazı üzerinden mod tuşuna bir defa daha tıklıyorum.
Intercom aranıyor.
Intercom aranıyor uyarısını duydum. Daha sonra bin iki yüz cihazı üzerinden de arkadaki power tuşuna bir defa tıklıyorum.
Bluetooth bağlandı. Intercom bağlandı.
Intercom bağlandı uyarısını duydum.
Bluetooth bağlandı.
Şu anda iki cihaz birbirine bağlandı. Ses alışverişini de başlatmak için K N altı bin yüz üzerinden arka taraftaki power tuşunu kullanıyorum. Bir defa tıkladığımda
Intercom bağlandı.
intercom bağlandı uyarısını duyuyorum. İki cihaz da bu şekilde birbirine tamamen bağlanmış oluyor. İki cihaz arasındaki ses alışverişi de bu şekilde başlamış oluyor.